Sema, ben gönlümü kaptırdım.
Yani sizin özel hayatınız bizi hiç ilgilendirmiyor.
Her kurtulduğumuzu sandığımızda yeni bir düğümle bağlanıyoruz yine bunlara.
Ben de özel hayatımla ilgili hesap vermiyorum zaten.
Biz el birliğiyle Başak'ın hakkından geleceğiz evelallah.
Bebeği ne yapacaksın sen onu bir söyle.
Sen benim tersimi görmedin daha.
Sorumluluğumu yerine getireceğim tabii.
Hapse gönderilmiş ve bekar birisi yani.
Bir kadını hamile bırakabilir yani.
Amcam gerçekten o kızla evlenecek mi?
Sen karışma olur mu Başakçığım?
Ona göre yani.
Yorulsa da bu ruhum arar hep seni seni. Dizlerim titrese de yollarım olsa çetin, anam babamdan ayrıyım, sen de bırakma yetim. Kalbimdeki limansın, sığındım sana yarim. Fırtınalı dünyada sensiz ne olur halim. Dağlarındaki sisin çok yakışıyor sana. Yeşilinle güzünle kurban olayım sana.